Kabinedeki temsiliyet, tarihi seçim geride kaldı. Seçilen seçildi, kaybeden kaybetti. İktidar yönünde sıra ülkeyi yeni yüzyıla taşıyacak olan hükümet kadrosunda. Yani Erdoğan'ın kendine özgü oluşturacağı çalışma ekibi. Gözler hali hazırda külliyedeki çalışma ofisine çevrilmiş, kimler kabinede olacak? Kabine yeni isimlerden mi oluşacak? Yoksa karma bir durum mu olacak? Eskilerden kimler kalacak, kimler gidecek? Yeniler kim olacak? Seçilen milletvekillerinden de teşekkül edilecek mi? Yoksa dışarıdan transfer edilecek bir kadro mu tesis edilecek? Soru çok ama yanıt Erdoğan'ın cebinde. İki gündür yorumlara yazılanlara bakıyorum. Tabiri caizse Totoloto misali atmasyon bakan isimleri zikredilip yazılıyor. Ki ahalide de hayli kafa karışıklığı oluşmakta. Neyse, isimlere takılmak istemiyorum. Zaten yirmi bir yıllık Erdoğan'ın iktidar ve çalışma ekibi oluşturmadaki stratejisi bilen bilir, ser verip sır vermeyen biri. Kimle çalışacağına kendisi karar verdiği gibi isimleri de pek zikretmez. Vaki olan şudur ki yarın bir tarafta mecliste yemin töreni var, yirmi sekizinci dönem yasamada yer alacak milletvekilleri yemin edecekler. altı yüz milletvekilinin içerisinde yaş itibariyle Devlet Bahçeli geçici meclis başkanlığı yapacak. Yemin ederken bir dönem H D P geleneğinden gelen siyasilere dair kriz beklentisi oluşturuldu. Yemin ederler mi etmezler mi, slogan mı atarlar diye. Şimdi ise Hüdapar'ın seçilen dört milletvekili üzerinden benzer durum körükleniyor. Yemin edecek misiniz? Sanırsınız ki ülkeyle, milletle, devletle bir sorunları var ki yemine karşılar. Neyse ki Zekeriya Yapıcıoğlu cevaplarını verdi. Bizim yeminle sorunumuz yok. Dönersek kabinedeki değişikliğin nasıl olacağına. Dün Ankara'dan birçok isimle telefon trafiğim oldu. Hava nasıl esiyor diye. İsimlere odaklanmadan aldığım notlara göre değişikliğin ana unsurlarının başında isimlerden daha çok bakanlıkların genel yapısında kapsamlı bir revizyonun olacağı, hatta yeni bakanlıkların da kurulabileceği. Malum hali hazırda on altı bakan, bir de Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Önceki sistem ve dönemlerde bakanlık sayısı yirmi altı civarındaydı. Sonradan rakam düşürüldü. Bazı bakanlıklar en yakın bakanlıklarla birleştirildi. Ancak gelinen aşama itibariyle bazı bakanlıklarda köklü değişim kadar önemli bazı birimlerinde özerk olması açısından yeni bakanlıklar ikmal edilmesi gerektiği. Geçtiğimiz Nisan ayında yerel yönetimleri de kapsayan AFAD'la ilgili çıkarılan kurumsallaşma, artık büyükşehir belediyelerinde daire başkanlıkları oluştu. Türkiye'nin yaşadığı asrın felaketi olan deprem. Ki Türkiye'nin bir deprem bölgesi olması hasebiyle Afet Bakanlığı konuşuluyor, Yatırım Bakanlığı.
Demem o ki bakanlık sayısı on altıdan yirmiye çıkabileceği gibi Cumhurbaşkanlığı yardımcısı sayısı da artabilir. Velhasıl yarın her şey daha bir netleşecek. Bakalım Erdoğan'ın Türkiye'yi yeni yüzyıla taşıyacak olan A takımında kimler olacak ve nasıl bir kabine şekillenecek? Tabii bir beklenti ve bir merak söz konusu. O da özellikle Güneydoğu'dan kimin ya da hangi ismin kabinede yer alacağı. Erdoğan ekonominin patronu olarak Mehmet Şimşek'i uzun süredir istiyor. Kaç kez görüştüler, siyasi kulvarda Şimşek affını isteyerek bu alanda yokum dedi ama ekonomik yönde bir türlü katkı sunmaya hazırım çekini verdi. Şimdi kulislerde ekonomi kadrosunu kurma yetkisini ve serbestiyetini aldığı konuşuluyor. Diğer bir isim de Cevdet Yılmaz. Onun da kabinede yer alması noktasında görüşler var. Hatta yeni kurulacak olan Afet Bakanlığı'nın kendisine verileceği yönünde. Hasılı beklenti Güneydoğu'nun kabinede güçlü bir şekilde temsiliyet almasıdır. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. Bakalım yarın ne olacak? Kılıçdaroğlu devamı diyor. Vallahi de görünen o. Mutlak yenilgiye rağmen, bu kaçıncı kez adam yenmesine rağmen, on yılda kaçıncı seçim yenilgisi? Ki gördünüz Erdoğan'ın bariz galibiyetine rağmen ne tebrik etti ne de ülkeye ve millete hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulundu. Dediği şu, mücadeleye devam. Her ne kadar oğlum dediği Ekrem bile değişim şart söylem ve eylemlerine başvuruyorsa da ben buradayım, ben buradayım deyip duruyor. Demem o ki C H P çevresi de, medyası da, batısı da bilmem neydi. Çek git bırak git, yeter artık deyip laf çaksalar da Kemal Bey'i o koltuktan kaldıracak adam yok. Nitekim yerel seçimlere birlik beraberlik içinde girilmesi gerektiğini dillendiren Kılıçdaroğlu ve partinin bazı önemli isimleri kurultay sürecini bu dönemin sonrasına ertelemeyi hedefliyorlar. Gelen istifa çağrıları sonrası C H P'deki koltuk telaşı zirve yaparken kurultay takviminin bugünkü M K toplantısında şekillenmesi bekleniyor. Geçen senede erken seçim ihtimali ve salgın koşullarını gerekçe göstererek kurultayı erteleyen Kılıçdaroğlu on dört Mayıs öncesi milletvekili aday listelerini belirlerken temel yoklaması yapmaya da gerek duymamıştı. Gelişi güzel söylemiyorum. Neden derseniz kaset operasyonu sonrasında on üç yıldır C H P'nin D N A'sıyla oynandı. Genetiği değişti, ruh alemi yerle yeksan, Kemal Bey'in genetiği enjekte edildiği için rakip yok. Buyurun hodri meydan, baba yiğit çıksın, ben varım desin diyenler karınlarından konuşanlardır. Demokrasi güzellemesi yapıp parti içinde tek adam yönetimi inşa eden Kılıçdaroğlu dört parti aday listesini açıp yüze yakın C H P'li siyasinin üstünü çizmiş, küçük ortaklara mecliste toplam otuz sekiz koltuk hediye etmişti. Hakkındaki fezlekeler, sahi kırka yakında dokunulmazlığıyla alakalı fezleke var. Onlar ne olacak? Savcılık bu fezlekeleri suç unsuru görürse iddianameye dönüştürerek mahkemeye gönderebilecek. Mahkemelerde olan davalarsa kaldığı yerden devam edecek. Bu durumda Kılıçdaroğlu sanık sıfatıyla mahkemeye çıkmak zorunda kalacak. Bunlardan on üçü Cumhurbaşkanı'na hakaret, üçü ise Cumhurbaşkanı'na hakaretin yanı sıra iftira, tehdit ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik iddialarını içeriyor.
Diğer dosyalarındaki adli vakaya göre suçlamalarsa şöyle: bir adet adli yargılamayı etkilemeye teşebbüs, bir adet alenen hakaret, bir adet iftira, üç adet kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret, üç adet kurul halinde çalışan kamu görevlilerine görevinden dolayı hakaret, bir adet soruşturmanın gizliliğini ihlal, bir adet suçu ve suçluyu övme, bir adet tehdit iddiası. Siyasi ayak fezlekesi. Kılıçdaroğlu hakkındaki siyasi ayak fezlekeleri hayli çok. Raftan inecek dosyalar arasında en önemlisi yirmi bir soruda FETÖ'nün siyasi ayağı broşürü. Broşürde Erdoğan'la Fethullah Gülen'in fotoğrafı kullanılmış ve Gülen yapılanmasıyla AK Parti'nin ilişkisi anlatılmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin yirmi bir yılında buna ilişkin yedi sayfalık fezleke hazırlayıp meclise göndermişti. Millet İttifakı liderlerinde durum ne? Kılıçdaroğlu gibi Millet İttifakı'nda yer alan ve Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı oldukları için milletvekili olamayan parti liderlerinin akıbeti ne olacak? Meral Akşener, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal ve Temel Karamollaoğlu. Şu anda olduğu gibi hiçbiri dokunulmazlığa sahip değil. Onlar hakkında savcılıklar istedikleri şekilde sade bir vatandaş noktasında soruşturma açma yetkisine sahip. İYİ Parti lideri Akşener hakkında iki bin on altıdan bu yana Gülen yapılanması iddiasıyla yürütülen soruşturmalar olduğu biliniyor. Dosyalar raftan iner mi? Bekleyip göreceğiz. İmamoğlu'nun cezası onanacak mı? En çok dikkat çeken ve odaklanan isimse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret iddiasıyla verilen iki yıl yedi ay on beş gün hapis ceza. Ceza dosyası hali hazırda istinaf aşamasında. Bu cezanın istinaf ve Yargıtay'ın onayından geçmesi halinde İmamoğlu siyasi yasakla karşı karşıya kalabilecek, tabii ki cezaevine de girebilecek. Eğer ki durum vaki olursa iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerde aday olamayacak. Günün sözü. Ey ruh gelirsen masaya altı kez vur seansı bitti mi? Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer Büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et Ömer Büyüktimur.